Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomda sizlerle ayva marmelatı yapmak istiyorum. Güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu şekilde yapmaya ne dersiniz? 1 kilo ayva, 3 iri boy kullanıyoruz arkadaşlar. 1 kilo şeker, 1 çay bardağı su, yarım limon suyu, 3 veya 4 adet karanfile ihtiyacımız var. Ayvaların kabuğunu soyalım, yıkayalım. Düdüklü tencerede rendeleyelim içerisine. Şeker, su, limon suyu, karanfili ekleyip karanfil renk vermesi için güzel oluyor. Ayva çekirdeklerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Kapağı kapatalım. Buhar çıktıktan sonra basıncı yükselecek. 5 dakika pişiriyoruz. Marmelat hazır hale geliyor. Burada önemli olan püf noktası düdüklü tencerenin içerisinde iyice soğutacağız. Daha sonra kavanoza alıp isterseniz kaselere alıp servis edebilirsiniz. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.